Bir önceki bölümde hatırlayacağınız üzere birinci olmuştuk ve sonra tekrar birinci oldum. Fark ettim ki bu tablodaki kartları destemize eklememiz gerekiyor. Ve savaş sırasında ne yazık ki bir gözümü kaybettim. Savaşı kazandığımda ödül olarak bana gözler sundu ama aralarından bir tanesi çok farklıydı. Oo, değişik bir göz var. Kurtuluşa giden yol guguklu saatte. What? Ne olursa olsun kararından dönemezsin. Gözlük ne lan? Ne olacak şimdi? Bir dakika. Bu burada herhalde. Bunu buraya. Aha. Odur kurt. Filmi al. O görmeden al. Hemen. Orada ne yapıyorsun? Dön bana, dön ve bana bak diyor. Aha film. Bir şey yapmıyorum. <laughs> Film buldum. <laughs> Ve son savaş. Hiç bekletmeyeyim sizi. Ben de çünkü büyük bir tık sıkıldım. Go. Hiç düşündün mü? Astral bir varlığı yok etmenin sonuçlarına dair fikrin var mı? Hayır. Tabii ki yok. Bitir şu işi. Vur oğlum. Dök ağzında diş kalmasın. Sen yorulma, ben üflerdim ya. Şimdi film de elimizde. Umarım pili yok demez ya. Kulübenin sakinini yenmiş olarak oturmaya devam et, edildin. Yüce Katip seni hikayeleriyle eğlendirdi. Sana çok önceden gelip geçmiş bir dünyayı ve onu nasıl işgal ettiğini anlattı. Maksadının ne kadar masum olduğunu anlattı. Oysa ne kadar da istemişti. Yeter. Ye. Bunu sen ye oğlum ya. Pislik. Hoşuna gitti mi? Ye şunu. Yemeyeceğim. Üfle şunu ya. Eğer yemeği beğenmediysen devam edebiliriz. Reddedilmiş bir hediyeye takılıp kalmayacağım. Pislik, sen ye. Bir şeye benziyor da demeyeceğim. Tam orada. Yerinde dur. Ben duruyorum. Alayım makineyi. Bak bende ne var? Sana onu kim verdi? Senin nankör. Kırdık mı lan? Hı? İt. Pislik. Köpek seni. Ne oldu, aldım onu. Ana avradını karanlık.
Niye oldu? Keşke almasaydım onu. Karanlığa mı yürümeliyim? Korkularıma mı yürümeliyim? Nereye yürümeliyim?
Korkularımı yenmek için ne söylemeliyim?
Mapus kaldık ya. Gidemiyorum. Çıkarın beni. Alo. Gece gece bağırttırmayın beni. Belası belası bizi soktu buraya. Dostum sen de mı vardı o koordinata gittin ya. Göremiyorum. Bu ışık bana gel. Evet bakın burada ne var? Artı var. Go. Oradan başlatılıyor. Beklenmedik veri temizleniyor. Veriler siliniyor. Bir şeyler oluyor. Başlangıçta dünya kartlardan bir haberdi. Ta ki katipler gelene kadar. Sağdaki tipsiz de bizim kestiğimize benziyor. Her birinin kart yaratmak için kendine özel bir kayıt yöntemi vardı. Grimora kendi tüylü kalemiyle ölülerin mezar yazıtlarını kazıdı. Leshy kendi yaban hayatı kamerasıyla yaratıkları yakaladı. Bizimki Leshy miydi? P sıfır üç kendi parçacık tarayıcısıyla robotların işlemcilerini kopyaladı. Ve Magnificus da kendi fırçasıyla büyücü öğrencilerini boyadı. Kartları yaratan katipler güçlerini kalıcı hale getirmişlerdi. Ta ki bir gün rakip katiplerden birinin yerini almak için ortaya çıkana dek. O da biz miyiz? Arzuladığın yolda ilerlemek için bir başlangıç destesi seç. Bu ben miyim? <laughs> Şimdi bunlar ne lan? Deste mi seçiyoruz? Arzuladığın şey Leşli'nin yerini alıp yaratıkların katibi olmak mı? E başka ne var? Grimora'nın yerini alıp ölülerin katibi olmak mı? Yoksa P sıfır üçün yerini alıp teknolojinin katibi olmak mı? Yoksa Magnificus'un yerini alıp büyülerin katibi olmak mı? Hangisi olsak acaba? Ölü, yaratık, teknoloji, büyücü. Teknoloji alalım ya. Teknolojinin katibi olacağım. Desteği al. Kartlar koleksiyonuna eklendi. E ben niye Keloğlan'a benziyorum lan?
Ben bir garip Keloğlan.
Yol böyle gidiyor herhalde. Oo. Bu da ne? Harbi bu ne? Burada ne var? Elinde çekiç var. <laughs> Vurmazsın değil mi? Ben bir garip Keloğlan'ım.
Konuşma balonu var. Oo, tam da paydos edecektim. Ama madem aramızda bir rakip var, işe geri dönme vaktim gelmiş. Köprüyü onarmak için gereken vakit, tam açıklama. Köprüyü onarışım sen katiplerden birini yenene kadar devam edecek. Yukarısı daha ılımlı geldi. Aşağısı biraz korkunç. Ne? Burada gözler var karanlıkta. iki yüz yetmiş üç. Sen kimsin? Hayır. Balık yok. Aa, balıkçı. <laughs> Balık geçiş yok. Balık mı istiyorsun? Balık yok, geçiş yok. Tamam, sana balık buluruz. Şu sağdaki kimmiş? Senle de konuşalım. Püh, lanet olsun. Göbeğim kendi kendine kayboldu. Yine. Geçeceksin mi sandın? Bir daha düşün. Kızımın iyi olduğunu gösteren bir kanıt gösterene kadar olmaz. Ay senin kızına ya. Bura ne? Ne, barmen mi? Aa, bizim kestiğimiz lan bu. Titremeyi kes. Korkman gereken tek şey kendi yetersizliğin. Bana bak, ben Leşi, yaratıkların katibi. Her ikimiz de bana meydan okuman için istekliyiz. Ama ilk önce... O ne? Ne düşündüğünü biliyorum. Hayır, bu benim efsanevi kameram değil. Yaratık kartlarını yaratmak için kullandığım bu değil. Aa, fotoğraf makinesi. E ne işe yarıyor bu? Bu sadece bir kopyası. Ormandaki yaratıkların fotoğraflarını çekmek için onu kullanabilirsin. Aslarım, madenci, balıkçı ve tuzakçı. Her biri seninle savaşmadan önce bir fotoğraf istiyor. Hepsini yendiğinde bana dön. Oo, hepsini yeneceğiz. Bunlar ne? Burada niye kan var? Ne, şifre gibi bir şey var. Buradan çık. Bu ne? Hemen hızlıca yapalım. Yapsak. Tamam. Çekmece gıcırdayarak açıldı ve çekmecenin içinde bir paket buldun. Bir vahşi kart paketi elde ettin. Kart bulduk lan. Köstebek adam. Otomaton. Bazıları bildiğimiz kartlar, bazılarını yeni görüyoruz. Değişik kartlar var, tamam. Kartlar koleksiyonuna eklendi. Bir vahşi paketi daha bulduk. Aha, engerek var, güzel. Mantis tanrısı, nice. Bu ne? Fabrika borusu. Tabii teknoloji şeyini, katibini seçtiğimiz için. Fabrika borusu tarafından tamamlanmış hattın arkasındaki boşluklara kart sahibinin elinin sonunda hopbot üretilir. Deneriz. Bunları da ekledik. Buralarda da var mı lan bir şey?
Burada bir şey var mı? Aa, burada da biri var. Bu ne? Takas mı yapmak istiyorsun? Bir ihtimal postum var mıdır? Aa, bu şey, postçu. Yok mu? Bu hayal kırıcı ama parlak kartları da kabul ediyorum. beş birim bir şey alıyoruz paketi. Şu ne anlamadım. Tamam, senin, sana da uğrarız. Burada bir şeyler var mı? Burada bir şey yok. Buradan çıkalım. Buralarda var mı? Bunda şifre vardı. Dışarıda bir kod vardı. Ona bir bakalım ya. Buradan mı gelmiştik biz? Heh. iki yüz yetmiş üç. Deneyelim bakalım açacak mı bunu? Açtık. Kasadan kokan bir et yığını aldın. Ne yapacağım onu? Etin önceden olduğu yerde hafif bir kokusu kalmış. E tasına et koyalım. Aa, koydum. Aa, geldi lan it. Aa, makineyle fotoğrafını da çektik. <laughs> Güzel. Müthiş oldu. Köpeğin geldi. Ne yapacağız şimdi? Vay, inanamıyorum. Bu benim kızım. Beni geçip gölete gitmene izin vereceğim. Ancak lanet olsun. İlk önce savaşmalıyız. Her şeye lanet olsun. Desten de bir garip. Git de en az yirmi kart koy. yirmi kart nereden koyayım? Burada da kasa var lan. Sandığı açtın ve içerisinden bir kart paketi. Biz böyle böyle bayağı loot alacağız ya. Aha. Bu ne? Krokkal. Suda süzülen mührü var. Anlayamadım bu mavi şey ne? Oynandığında sahibine bir enerji hücresi kazandırır. Doğru, biz elektronik seçtiğimiz için demek ki enerjiyle alakalı bir şeylerimiz var. Tamam, bunları da ver. Kartlar koleksiyonuna eklendi. Ha, taptaymış bizim destemiz. Şimdi Mantis tanrısı kesinlikle istiyorum. O klas klas bunlar. on dört kart oldu. Burada ne var? Yeşil büyücü. Gücünü oyuncunun kendi tarafında sahip olduğu yeşil cevherlerin sayısı kadar. Bunu da ekleyelim. Hadi şu ikisini de ekleyip tamam diyelim bakalım. Tamam, destemizi kaydettik. Gel. Yeehaw! Düzeltmişsin, artık savaşalım aynen. Gel. Mavi enerjimiz burada. Terazi burada. Tur bitirme. Peki. Bir tane enerjimiz var. Bunu atabiliyor olmam lazım. Bunu bir atayım bakayım. Maksimum enerji. Tamam. Burayı böyle go'layacağız. Burada yapacak bir şey yok. Aa, köpek oynadı. Şimdi iki enerjim var. Enerjimiz yok. Bize enerji kartı lazım bu arada. Yani enerjiden kastım bu kırmızı enerjiye ihtiyacımız var. İki enerjilik bunu da oynayalım bakalım. Böyle go'la. Ha, terazi bir vurdu. kırk dokuz er yeni bir noktaya hareket ediyor.
Güzel, iki hasar yedik. Tamam, güzel. Enerjimiz her tur bir bir artıyor. Şunu bir çözmem lazım. iki altı yani. Şunun önüne bir bunu koyalım. Başka aslında şunu adayabiliyor muyum? Bunu bir deneyeyim bakayım. Hah, oldu, tamam. O iki enerjimiz oldu. Ama yetmiyor zaten. Tam burası böyle go. Bu ateş ettikten sonra dönüyor. O kötü. altı enerji. Bir enerjimiz eksik. Aa, bunları adayıp enerji alamıyoruz. O kötü olmuş. Buraya bunu koyalım. Taza atlasın, o tanklar onu. Güzel. Arkadan kurt geliyor. Önceki konumunu geri bırakır diyor. altı enerjimiz var. Bunu da buraya koyalım bence. Kazanmamıza iki mi ya da bir kaldı. Tam emin değilim. Bunu buraya koyalım. Go. Kazanmış olmamız lazım. Nice. dokuzda bitiyormuş. Aşırı hasar verdiğim için parlak kartlar elde edildi dedi. Doğruya doğru. Canımı okudun. Al şunu. Bazıları bunların altından daha değerli olduğunu söylüyor. Pis <laughs> madenci. Bir vahşi kart paketi. Bu neymiş? Urayuli geldi. Nice. Antrenman büyücüsü. Bunda da bak turuncu bir enerji var. Bizim bu taş mı enerji mi artık bunları bulmamız lazım. Ne diyor? Ötedeki gölete giden yol açık. Burada yol mu var? Oo. Aa, balık var lan. Balıkçıya götürürüz. Olta da var. Fotoğrafı oltaya takmak ister misin? Ben ister miyim? E tak, ne olacak ki? Oo. Kocaman balık. Ha, bir tane daha balık fotosu çektik. Dur bakayım, balıkçıyı ayartıp buraya getirtebilir miyiz? Köprüden de kayar gider. Yalnız oyun şeye döndü. M M O'ya döndü. Sürekli quest alıyoruz yani. Balık, taze balık. Güzel. Yine de yenmek gerek. Aa, kabul etti. Nice. Bu ne lan? Somon oynası. <laughs> O bu sıkıntı. Sağa gidecek. iki iki. Yani bir enerjim var. Bunu dümdüz oynayacağız. Hatta onu adayıp bunu da kullanabiliriz. Bunun çünkü iki canı var. Bu direkt tek yer. Bunu adayalım. Bunu buraya koyalım. Go. Aynen. Somon şimdi sağa kaydı. Şimdi köstebek hasar yiyeceğimiz alanı yürüyeceği için bunu boş bir yer, hatta en sağa oynayalım. Dümdüz adama vuralım. Köstebek zaten atılacak.
Araba çok yanaşma. Güzel. üç enerji, yani şunu kullanamayacağız. Araba burada teki yedi maalesef. Bunu buraya koyalım. Go. Heh, araba sağa kaydı. Güzel oldu. Nice. Buradan kaç vurabiliriz acaba? Fabrika borusu. Boru ne abi ya? Tamamlanmış hattın arkasındaki boşluklarda kart sahibinin elinin sonunda hopbot üretilir. Tamamlanmış hat. Yani dört enerjim var. Bunu da harcamak istemiyorum. Hasar bulmam lazım. Bu bunu kesecek çünkü. Bunu bir ara deneriz. Bunu oynayacağım. Nice. Aşırı hasar parlak kart elde edildi. Güzel. Yenersin. Geçersin. Önce al. Ver kart ver. Ha, bir tane daha bundan geldi. Güzel. Bundan vardı galiba. Bu ne? Kendi tarafında hiçbir güç taşı kartı yoksa büyücü şövalye ölür. Bu nasıl debuff lan? Kötüymüş. Ben ben gidiyorum. Aa, tavşan. Burada da kapan var. Dur şunu uzaklaştıralım. Seni dümdüz yakalayabilir miyim? Ya da fotoğrafını çekeyim. Öldüreceğiz mi lan seni? <laughs> Dur gel bir fotoğrafını çekeyim lan. Maalesef bunu adayacağız. Kapana sokacağız. İtele. Buraya gelir belki, şöyle koyalım. Gel bakayım o delikten buraya. Geliyor mu? Gelmiyor. Gelsene aslanım. O tarafa geçti. Kürkçüye kürk lazım. Al sana kürk. Tamam. Aa, yukarıda chest var. Var ya, son anda gördüm. Dur bunu da aç. Bunda ne var? Parça parça kurumuş kan. Sen sandığı açarken çatırdadı. Ancak içerisinde iki paket vardı. Bakalım. Oy, bozayı geldi. Mantis var. Çifte nişancı güzelmiş bu arada. Balık da bulduk. Mantis tarzı sağa sola vuruyor. Güzel. Bayağı sevdim şu an. Bir paket daha. Mantis verdi. Aynı kart. Bu ne? Kırık obol. Peki. Bu arada aynı kartları acaba şey yapabiliyor muyuz? Kırabiliyor muyuz? Ya da satabiliyor muyuz? Şununla bir konuşalım. Kürkçü.
Seninle de konuşacağım. Şu kürkçüyle bir konuşalım bakalım. Bana post getirdin. Buna sevindim. Deri yüzme bıçağı için bir el mi? Başka bir tuzak daha kurmanın vakti geldi. Ne yaptı lan? Aa, yüzünü değiştirdi. Üzerindeki yabani tavşanın kokusunu alabiliyorum. Haydi senle de mi savaşacağız? sıfıra beş. Yok, düştük. Yaklaş, senden iyi post çıkar. Ne? Yürü git lan. Tuzakçı beni zorladı. Daha iyi bir desteğe ihtiyacım var. Şimdi gel. Gel tuzakçı. Av gibi kokuyorsun.
Kokusu.
İşimizi bayağı kolaylaştırır. Güzel, mantis de geldi. Kurbanın önüne defansif geçelim. Burada başka bir şey yok. Kemik kartımız var. Biraz daha defansif gideceğim. Bunu adayıp mantis oynarsam mantis düşecek, birer vurmuş olacağım. Birazcık sıkıntı. Böyle bir kalalım bence. Burası böyle go. En azından kemik de biriksin. Bunu adayıp mantis oynayacağım şimdi. Burada başka yapacak bir şey yok. Enerji kartlarımız gelmedi. Biraz unlucky. Mecbur yine böyle go'layacağız. Bu arada mantis buna vurunca yok olmadı. O biraz güzel oldu. Sağlığımız bayağı düştü ama. Şöyle yapalım. Defansif. Buraya bunu koyalım. Buraya oynatmayacağım bu arada. Çünkü mantis önünde olduğu için bu da kımırdayamayacak. Böyle kalabilir. Go. Haydi yer değiştirdi. Kötü oldu. Neyse sorun yok. üç kemiğimiz var. Bunu direkt kesebiliriz. Buraya oynayalım. Buraya bir tane robot. Burayı da böyle gollayacağız. Uçan yaratık mı oynadın cidden ya? Şansa bak. Şöyle yapacağım. Bunları adayacağım. Kuşu oyna. Enerjiyi de buraya oyna. Madem öyle al sana. Terazi bir düzelsin. Tamam, bir canı var. Bunu buraya. Terazide dengede kalacağız. Bir kemiğe ihtiyacım var. Bir tane kemik de elde ederiz. Burada go. Bir enerji oynayalım. Bu tek yesin, kemik düşsün. Buradan da bunu oynarız. En azından tanklamış olsun. Güzel. Bunu buraya. Bunu da bir deneyelim bakalım ne işe yarayacak. Go.
Nice. Ne oldu tuzakçı? Tuzak kapandı ama av kaçtı. Ve tuzakçı bir sonraki hedefini bekler. Üçümüzü de yenmeyi başardın. Leşi seni bekliyor. Ver kartımı ver. Çok konuşma. Aa, geyik verdi. Bu ne? Güç büyücüsü. Başka bir kart tarafından saldırıya uğrayacağında düşman bu karta saldırmaz. Nice. Ama bu, <laughs> bu taş da yok. Takas mı yapmak istiyorsun? Bu benim param herhalde. Peki. Gelincik var. Sincap güllesi. Bunu da almak istemiyorum. Bir tane paramız eksik diye alamıyoruz. Tamam almayalım. Biraz bekleriz. Leşi bizi bekliyormuş. Hadi Leşi'ye gidelim. Let's go. Gel bakalım kapışalım seninle. Çılgın madenciyi, aptal balıkçıyı, gizemli tuzakçıyı yenmiştin. Kendini nihai rakibin karşısında buldun. Leşi, yaratıkların katibi. P sıfır üçün yerini almayı mı arzuluyorsun? Güzel. Ama beni yenemezsen bu şansı elde edemeyeceksin. What? Hazır ol. Çünkü yaratıklarım sana merhamet değil, sadece dişlerini gösterecek. Aa, fotoğrafımızı da çekti. Yaratıklarını saklama. Kameram tam ölüm anlarında onları çekmek için bekliyor. Ayrıca yaratıklarım açlıktan ölüyor. Vay pislik. Kurt oynamış. Buraya mantis yapıştırabiliriz. Enerji. Buna da mantis. Go. Nice. Tam karşımıza kurt geldi. Bu kötü oldu. Buraya oynayalım. Go. Arkadaki kurda da vurabilseydik iyiydi. Aslında keşke boş oynasaymışım arabayı. Kartın bedelini fotoğrafına ihtiyacım olacak. Ne? Çaldın mı lan bizden? Bunu tanklayalım. Bu dönüşte bunu kessin. Böyle go. Ufak bir misclick yaptık ama. İstatistiklerini alıyor. Sebep? Mührünü aldı. Bu iş görür. Yaratıkların ölümü güzel bir mozaik oluşturacak. Mantis tam zamanında geldin. Şöyle yapalım. Kemiği oynayalım. Mantis'i tam bu ortaya oynayacağım. En azından iki vursun. Terazide direkt düşer. Al bunu da fotoğrafını çek. Onlara ihtiyacın olmayacak. Bende daha iyi bir şey var. Bu ne? Hepsini seviyor olmalısın. Dikişleri bana ait olsa da onlar senin kartların. Şimdi bunları bir sınayalım. Yaratıklarım zengin içerikli öğünlere bayılırlar.
Haydi bozayı geldi arkadan. Bu ne? Bir enerji. Benim böyle bir enerjim yok ki. Öyle bir kemiğim de yok. Sen çok pisliksin. Bu ne işe yarıyor bu arada? Bir dakika, pes etme falan mı bu? Elimizden mi atıyor? Basayım buna. Ne oldu? Anlamadım. Çok kötü oldu. Atak yaptığımız zaman bu buraya açılacak. Bu bizim direkt kafamıza düşecek. Kemiğimiz yok. Ya burada şimdi şöyle. Benim mantis tanrısını her türlü adamam lazım. Mantis atak yaptığında bu sağa kayacak. Bozayı dümdüz önüme gelecek. Ve dört hasar da yemek istemiyorum açıkçası. Bu da yandan yandan bir vuracak. Bize bunları verdiyse acaba uçan bir şey verir mi? Onu düşünüyorum. O olasılığı düşünüyorum. O yüzden şöyle yapacağım. Bunu adayacağım mecbur. Bunu da hem tanklaması hem de kesmesi için bunu koyabiliriz ama atak yine yapacak. Ve önümüz açılacak. Bu birazcık kötü. Bir tur bir deneyelim, bekleyelim. Bir hasar yiyelim. altı enerji sağa sol. Bunu da buraya oynayacağım. Şimdi sağa sola vuralım bakalım. Tamam, onu kestik. Bozayı halletmem lazım bir şekilde. dört kemik var. iki bu vuracak. Şöyle yapalım. Arabayı oynayalım. Bu şimdi bunu ateş edip sağa kayacak. O yüzden şöyle yapacağız. Bunu alacağım. Adayacağım. beş kemiğe çıktık. Bu bunu direkt tanklasın. Bu da buna iki vursun. En azından iki can kalsın. Güzel. Tamam, bunu kestik farz ediyorum. Engere'yi de bekletebiliriz. Zaten enerjimiz de yok. Burası böyle go. Güzel. Biraz zor oldu ama bir tane daha mı ayı geldi? Yani burayı winledik bence. Enerji de alamıyoruz. Hasar yersek de en azından engerek oynarız daha sonra. Belki enerji kartı da gelir ama kestik sayıyorum. Nice. Güzel. Parlak kart elde ettik. Yüce Katip inanılmaz bir şekilde alt edildi. <laughs> Uzaklardaki bir ışık. Uzun zamandır unutulmuş bir anıtı aydınlattı. Sen kazandın. Dişler ve pençeler zar zor sıyrılmış, yaratıkların katibi yenilgiye uğratılmıştı. Beni yenebildiğine inanmak imkansız. Ancak şimdi sana teslim olmalıyım. Tek pişmanlığım savaşımızın çok kısa sürmüş olması. Şüphesiz gayretin zirveye ulaşmanı daha tatlı hale getirmiştir. Evet, paket verdi. Ver bakalım. Buraya Yuli geldi. Aha, güç taşı bulduk. Kurban edilemez. Aa, bu kötü. Safir güç taşı oyun tahtasındayken sahibine bir mavi cevher kazandırır. Aa, çok iyi.
Cevherli bir tane iblis. Tamam, nice. En azından bu taşı bulduk. Bakalım başka. Yine taşla alakalı bir kart. Bu ne? Büyücü iskelet. Büyücü iskelet de güzelmiş. Tamam, bunu da cebimize ekleyelim. Ne oldu? Pil tükenmek üzere. Dur, o da ne? Ne oldu lan? Kaybettikten sonra yüzünü görmeliydim. Sen resmen bizim sıfır üç mü? Berbatsın. Buraya geri döndüğümüze şaşırmıyorum. Ve eğer disk kaybolmuş olmasaydı daha da erken dönmüş olurduk. Yüzüne uzunca bir bak. Çünkü bir daha onu göremeyeceksin. Hayvanın olmaktan bıktım. Seni kokuşmuş yaratık. Geçen sefer aşırıya kaçtım. Neden anlamıyorlar? Bir yaratık olarak yaşamak en asil şeydir. En aşağılık yaratık olan gelincik olarak bile. Şey fare de orada oynuyor. E başka bir şey demeyeceksen gidiyorum ben. Hadi görüşürüz.